Merhaba arkadaşlar. Yeni bir ritim dersinde beraberiz. Bugün yine 4/4 ritim göreceğiz. Yine buna benzer ama daha böyle ne diyeyim, daha gösterişli bir ritim olacak. Kapamalı bir ritim olacak. Hemen gösteriyorum şu şekilde. Akorla çalarken de şöyle sesler gelecek. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Hemen kapalı bir şekilde gösterelim akor çalmadan. Aşağı bir kere normal yapıyoruz. Sonra ikinci aşağıda parmaklarımızı şöyle, şuraya da kameraya da yakın göstereyim. Şu şekilde bir şekil alıyoruz ve şöyle telleri biraz sert bir şekilde tarıyoruz. Bütün parmaklarımızla, baş parmağımız hariç. Burada dikkat edilen şey, parmaklarınız tellerin arasına girmeyecek. Üzerinden sıyıracak. Ve en sonunda da şurası, yani avucunuzun şurası telleri kapatacak. Yani şöyle telleri susturmuş olacağız. Yani şu şekilde bakın. Sesle yapayım daha anlaşılsın. Tırnaklarla, şu dört tırnağımla böyle tarıyorum. En sonunda da şu avuç içimin şurası gitara şu şekilde değmiş oluyor aslında. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Kapanmış oluyor. Bunu yaparken ilk başta biraz zorlanabilirsiniz. Normal, yani parmakları girecek, tellerle karışacak falan. Ama yavaş yavaş alışıyorsunuz. Ben de o şekilde öğrenmiştim. Sonra ikinci aşağıya o şekilde yaptık. Normal ilk aşağı normal vuruş, ikinci aşağı kapama. Sonra bildiğiniz yukarı yukarı aşağı yukarı. Şimdi bunu yapacağınız zaman, çalacağınız zaman akorlar şu şekilde olacak. Bunun bir değişik versiyonunu bir sonraki derste göstereceğim. İyi dersler, iyi çalışmalar.